Herkese merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle paylaşacağım açılım yakın zamanda hayatınıza girecek olan büyük değişim nedir ve akaşik olarak kayıtları e, aktifleştireceğim arkadaşlar. Yani akaşik gücünüzü daha doğrusu aktifleştireceğiz burada bu videoda. Ee, burada baktığınızda üç tane deste var. üç tane taşım var. Birinci deste pembe taş arkadaşlar. Şöyle bir pembe taş. Bu aslında şurada da kristaller parlıyor ama tabii bu kamerayla gösteremiyorum şu an. İkinci deste arkadaşlar kaplan gözü. Şöyle gördüğünüz üzere. Üçüncü deste limon kuvars. Siz videoyu durdurup odaklanabilirsiniz. bir, iki, üç. Ben bir ile başlıyorum arkadaşlar. Evet sevgili birinci deste açılıma hoş geldiniz. Arkadaşlar e, enerji olarak baktığımızda tapınak yolu çıktı. Melekler diyor ki size farklı seçenekleri dene. Bir yavru kedi edasıyla yeni yolları araştır. Yani burada farklı yolları denemeniz şart ve e, evet dua ediyor olabilirsiniz veya tapınaklardan yardım alacak olabilirsiniz. Spiritüel olarak, manevi olarak burada oldukça yardım görüyorum. Aynı zamanda arkadaşlar düşünen kadın geldi burada. Yani beni izleyen dişiller, siz bir şeyleri araştırırken e, kitaplar aracılığıyla bir şeyler öğrenecek olabilirsiniz. Cevabı kitaplar aracılığıyla bulacak olabilirsiniz. Veya çevrenizdeki bir kadın size e, destek olacak olabilir bu konuda. Böyle araştırmacı, öğretmen, eğitmen, e, yazar, artık e, şu görseldeki gibi bir kişi. Ve burada hazine, e, bunu en son söyleyeceğim. Arkadaşlar vicdanınıza oynayan birileri olabilir. Buna dikkat edin. Artık e, bu değişimle birlikte e, vicdanınızı kötüye kullanmaya çalışan insanları da fark edip bu konuya da bir son vermeniz gerekir. E, bu konu gündemde diyebilirim. Ve burada baktığımızda anahtar ikilisi geldi. Yani hazine. Bakın şurada gördüğünüz üzere e, bütün böyle etraf oda dağılmış durumda. Ama şurada bir sandık var ve oradan çıkan çok güzel bir ışık var. Bu kart şu anda hayatınızda büyük bir kaybı veya hayal kırıklığını gösteriyor. Bu bir işin, bir ilişkinin, hatta bir fırsatın kaybedilmesi olabilir. Fakat bu dönemin geçici olduğunu unutmayın. Toparlanmak için güçlerinizi bir araya getirmeniz biraz zaman ve çaba gerektirebilir. Fakat içinizde her zaman ulaşabileceğiniz büyük bir hazine var. Küçük sandık sizin ışık dolu bir parçanızı simgeliyor arkadaşlar.
Bu kırılgan olmayan ve hiçbir zaman kaybolmayacak veya zarar görmeyecek bir parçanız. Yanlış ya da eksik olana odaklanmak boşluk ve mağduriyet duygunuzun sürüp gitmesine neden olur. Onun için kendinizi bu kaybınızın içinde kaybetmeyin. Işığınızın kapağını açın ve yolunuzun aydınlatılmasına izin verin. Keşfetmenizi bekleyen başka fırsatlar ve büyük zenginlikler var arkadaşlar. Bakın, keşfetmenizi bekleyen başka fırsatlar var. Bu yüzden araştırmalısınız. Ee, size yol gösterecek insanlar var. Ee, ve burada bir takım insanlar da tam tersi yolunuzdan etmeye çalışıyor sizi. Buna dikkat edin. Burada şimdi akaşik gücünüzü aktive etmek için gözlerinizi kapatın arkadaşlar. Ve içinizdeki hazineyi hissedin. Tüm bedeninizde ve etrafınızda altınsı bir ışık akıyor. Bu sizin güçlü ve sınırsız ışığınız ve dünyada bir fener gibi parlıyor. Bunu tekrar edebilirsiniz sürekli. Açılım bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgili ikinci deste açılıma hoş geldiniz. Bakalım arkadaşlar. Komşu olasılıklar geldi. Meditasyon yap diyor melekleriniz. Kaynağa bağlandığında içindeki güç aydınlanacak. Evet. Kişisel iyileşme ve mutluluğun kapısı bu değişimle birlikte sizin için açılıyor arkadaşlar. Komşu olasılıklarla elde edeceksiniz bu değişimi. Ee, öfke problemleriniz olabilir şu aralar ve bunun üzerine çalışmanız gerektiğini söylüyor. Öfkenizi kontrol etmelisiniz. Uriel ve Sphinx geldi arkadaşlar. En sevdiğim kartlardan biridir. Ee, Baş melek Uriel ve Sphinx oldukça güçlü iki ee, tema mı desem? Oldukça güçlü iki enerji mi desem? Şimdi bunu okuyayım size arkadaşlar. Bu kart hayatınızdaki en önemli ve muhtemelen en zor çalışmayı yapma zamanınızın geldiğini gösteriyor arkadaşlar. En derin benliğinize ve gücünüze ulaşmak için içinizin derinliklerini kazarak içsel keşifler yapmalısınız. Arkadaşlar, Büyük Sphinx bile pek çok defa boğazına kadar gömüldüğü çöl kumlarından kazarak çıktı. Yani buradaki mesaj arkadaşlar, ne kadar dibe batmış olsanız da, ne kadar yenilgiye uğramış olsanız da veya ne kadar durum vahim gözükse de e, bir şekilde çabalamanız gerektiği ve bunun sonucunu alacağınız arkadaşlar. Diyor ki durup dinlenmeden kazmalısınız. Yani siz de durup dinlenmeden mücadele etmeye devam etmelisiniz. E, komşu yollar arayın arkadaşlar. Bakın komşu olasılıklara bakın.
Ve öfkenizden, e, yani öfkenizi şifalandırmaya çalışın. Burada Uriel'in çıkması da arkadaşlar. E, Uriel belki günlük hayatınızda birini gönderebilir size e, yardım etmesi için. E, bu içsel arayış konusunda ortaklar, ortak noktalarınız olan bir öğretmen, rehber veya yeni bir arkadaş olabilir. Büyük bir güç zamanında ortaya çıkan çok değerli bir ilişki bu. Ve bu döneme gereken önemi vermelisiniz. Bu çalışma sizi daha yüksek gücünüze yöneltecek arkadaşlar. Ve şimdi e, akışık gücünüzü aktive edeceğiz. Buna niyet ediyorum. Baş melek Uriel'in size yaklaştığını ve enerjisini içinize gönderdiğini hissedin. Derin bir nefes alın ve içinizin kendinize yeni bir hayat yaratma arzusuyla dolduğunu hissedin. Bu gücün ve amacın içinizde kabarmasına izin verin. Bunlarla her an eskiyi yıkabilir ve yeni bir hayat kurabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Açılım bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Son desteği seçenler açılıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bakalım stratejik hareket etmeniz gerekiyor. Ee, bunu en son okuyacağım. Burada ne geldi? Aydınlanıyorsunuz arkadaşlar. Büyük bir değişime aydınlanmayla başlıyorsunuz ve yolculuk çıktı. Bazılarınız için spiritüel yolculuk olabilir. Bazılarınız için gerçekten bir yolculuğa çıkacak olabilirsiniz bu değişimle beraber. Ve başardın diyor melekleriniz. Artık zirvedesin. Her şey geride kaldı. Hak ettiğin zirvenin, hak ettiğin pırıl pırıl zirvenin tadını çıkar. Ve burada Parşömen Kraliçesi geldi. Bunu hemen size okuyorum arkadaşlar. Bu kart anlayışınızın derinleştiği ve öğrenmeye hazır olduğunuz bir dönemi gösteriyor. Kişisel gelişim ve geniş kapsamlı bir öğrenim için mükemmel bir zaman. Akaşik parşömenlerin içinde saklı olan gizemleri açın ve bu bilgi kapısından geçin diyor. Ve akışık gücünüzü aktive etmeye niyet ediyorum şu anda arkadaşlar. Gözlerinizi kapatın lütfen. Ve Parşömen Kraliçesi'nin yaklaştığını hissedin. Şu görseldeki kadını e, gördüğünüz üzere biraz bakabilirsiniz önce. Evet, şimdi gözlerinizi kapatın ve Parşömen Kraliçesi'nin yaklaştığını hissedin. O size bir parşömen uzatırken daha büyük zihniniz uyanıyor. Orada ışıldayan parıltıyı hissedin arkadaşlar. Bakın o kadar mantıklı ki yani burada bir aydınlanma yaşıyorsunuz dedik ve ben, yani birbirini takip eden mesajlar geldi. Stratejik davranmalısınız arkadaşlar. Bu çok önemli. Ee, ve bir yolculuk yapacaksanız da bundan çekinmeyin. Bu yolculuğa çıkın. Açılım bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.